Evet sevgili misafirlerim, sevgili takipçilerim hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Azerbaycan'ın en lezzetli dana etleri, kuzu etleri satılan yerdeyiz. Neredeyiz? Abiler kısaca bahsedeyim abi. Şey, şey, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm abi. Nasılsınız?
İyi.
Güzel abi, bu etler niçin lezzetli, niçin tatlı, aroması niçin farklı? Etlerimiz nereden geliyor?
Beyləqandan gətirik gözəl qardaş.
Hı.
Bu da bizim özümüz şəxsi dükanımızdır.
Evet.
Orada özümüz bəsdirik, özümüz də kəsib satırıq.
Şimdi burada aynı zamanda hayvanlar canlı canlı kesilip İslam kuralları duası yapılıp burada kesiliyor.
Uyğun gəlir.
Sevgili misafirlerimize, sevgili Balahane halkına taze taze satışı yapılıyor.
Bəli.
Bunu akabinden kurbanlık, adaklık, canlı canlı beğeniyorsun.
Var, de oradadır.
Bu şekilde tam karşınıza gösterelim.
Arzu istəyir gətirir.
Sizlere servis ediliyor burada.
İki qardaş ət.
Selamünaleyküm abi, nasılsınız?
Aleyküm salam, necəsən?
Abi sizi tanıyalım.
Buradan geç. Sağ ol, necəsən?
İsim neydi abi?
Anar.
Anar abi. Anar abi burada mesela bu etler çok lezzetli, güzel. Biz aynı zamanda hem çiğ et alıyoruz, aynı zamanda da yan tarafta pişmişini restoranda satıyoruz. Burada Balahane halkına söylediğiniz söz nedir abi?
Çox ləzzətli ətdir, arxayınla yeyə bilərsiniz ağız dadına. İki qardaş ət dünyası, iki qardaş dönər.
İki kardeş döner, iki kardeş taze taze etleri burada kesip hazırlayıp sevgili misafirlerimize, sevgili takipçilerimize gelmenizi buraya mutlaka görmenizi tavsiye ediyoruz. Gelin, gerçekten etler taptaze, lezzetli. Gerçekten neydi?
Beyləqan. Beyləqan ətləri.
Beylegan'ın eti yani yüzde yüz emin olabilirsiniz, yüzde yüz garanti. Yani kardeşlerim de sadece yani yüzlerinden nur akıyor gördüğünüz gibi abi.
Əlaqə, əlaqə nömrəmiz də oradadır abi, çəkə bilərsən.
<laughs> Alaka numarasını göstereyim sizlere abi. Bu şekilde bu numaradan zakat edip sipariş verebilirsiniz.
Bəli. Nömrələr var.
Restoranlara çattırma pulsuz mu?
Pulsuz.
Pulsuz. İşte kuzu kiloları ne kadar sizce aşağı yukarı?
Kuzu iyirmi manat, dana on yedi manat.
Dana eti on yedi manat sümüklü.
Sümüklü, bəli.
Sümüksüz.
Sümüksüz iyirmi bir manat.
Bunun akıbetinde mesela kentten gelen peynirler, yoğurtlar, tavuklar hepsi yörenizden geliyor.
Bəli, hamısı kənddən gəlir.
Peki ben size teşekkür ederim. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Güle güle.